Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde doğru davranışlar üzerine konuşalım. Çocuklar, başkalarının sergilediği davranışlar bizi olumlu ve olumsuz yönde etkileyebilir. Aynı şekilde bizim davranışlarımız da başkalarını etkileyebilir. Doğru davranışlar hayatın her alanında önemli olan davranış çeşitleridir. Günlük hayatımızda kişiler arası ilişkiler doğru davranışlar yoluyla daha sağlıklı ilerler. Bu sebeple doğru davranışta bulunmak oldukça önemlidir. Doğru davranış bireysel ve toplumsal anlamda ilerlemeyi sağlayacak ve toplumun birbirine saygılı olmasını gerektirecek en önemli durumlardan biridir. Bu sebeple doğru davranışlarda bulunmak oldukça önemlidir. Davranışların doğru olabilmesi için başkalarına zarar vermemesi en önemli faktörlerden biridir. Bunu unutmamamız gerekiyor çocuklar. Bizim doğru davranışımız bir başkasına zarar vermez. Okulda, sokakta, parkta arkadaşlarımıza karşı her zaman doğru davranışlar içinde olmak gerekir. Olumlu ve güzel davranışlar hepimizi mutlu eder. Peki olumlu davranışlar nelerdir? Bir bakalım. İnsanlara saygılı olmak, başkalarına yardımcı olmak, selamlaşmak, kurallara uymak, paylaşımcı olmak, çevreyi temiz tutmak olumlu ve doğru davranışlardır. Konuşurken nazik olmak, kantinde sıra olmak, hediye almak, paylaşmak, yardımlaşmak, oyunu kurallara göre oynamak olumlu ve doğru davranışlardır. Olumlu davranışlar başkalarının da olumlu davranmasına neden olur. Arkadaşınıza doğum gününde hediye alırsanız o da size hediye alacaktır. Arkadaşlarınıza karşı yardımsever olduğunuzda onlar da sizlere karşı yardımsever olacaktır. Olumsuz yani kötü, istenmeyen davranışlar da herkesi kötü etkiler. Herkes üzülür, mutsuz olur. Bunlar neler olabilir? Kavga etmek, surat asmak, alay etmek, kurallara uymamak, yardımlaşmamak, bencillik yapmak, yaramazlık yapmak olumsuz davranışlardır. Olumsuz davranışlar bazen hem bize hem de arkadaşlarımıza çok fazla zarar verebilir. Özellikle kendi yaptığımız olumsuz davranışlar arkadaşlarımızla olan ilişkilerimizi bozabilir. Arkadaşlarımız azalır, giderek yalnız kalırız. Arkadaşlarımız bize karşı tepki koyabilirler.
Arkadaşlarımızın olumlu davranışlarını örnek alarak tebrik edip kutlamalıyız. Olumsuz davranışlarında nezaket içinde uyarmalıyız. Aileler ve toplum çocuklar için her zaman en iyi istemektedir çocuklar. Bu sebeple doğru davranışlar öğretilirken çocuklar için en önemli olan birkaç nokta bulunmaktadır. Bu noktalara gelin birlikte bakalım. Örneğin öğrenmemiz gereken doğru davranışlardan bir tanesi sağlıklı beslenmek. Sağlıklı beslenmek doğru zamanda, doğru miktarda ve çeşitli gıdalardan beslenmek anlamına gelmektedir. Sebze, meyve, et ve süt ürünleri, tahıl, baklagil gibi gruplardan yeteri kadar gıda almak sağlıklı beslenmeye en uygun örnektir. Bir diğer öğrenmemiz gereken doğru davranışlardan bir tanesi hareketli yaşamak. Spor yapmak küçük yaşlardan itibaren aşılanması gereken doğru davranışlar arasında yer alır. Sporun ve hareketli yaşamın bilimsel olarak da kanıtlanmış birçok faydası bulunur. Herhangi bir spor dalı ile ilgilenmek en doğru davranış örnekleri arasındadır. Bir diğer davranışımız ise temizlik kurallarına uymak. Temizlik her toplum için olmazsa olmaz durumlardan bir tanesidir. Duş almak, elleri her yemekten önce ve yemekten sonra yıkamak öğrenilmesi gereken kurallardandır. Dışarıya çıkıldığında da dışarıdan gelindiğinde de yine elleri yıkamak. Bu da önemli bir doğru davranıştır. Günde en az 2 kez dişleri fırçalamak, vücudu temiz tutmak, temiz, düzenli giyinmek, temizlik kuralları içerisinde yer alır. Zaten biz bu pandemi sürecinde biliyorsunuz temizliğin üzerinde çok durduk değil mi çocuklar? Temizlik sağlıklı olmamız açısından da doğru bir davranıştır. Bir diğer doğru davranışımız ise teknolojiyi doğru kullanma alışkanlığı. Yine pandemide derslerimizi hep teknoloji üzerinden yürüttük. Bu da bizim için çok önemli. Teknoloji doğru kullanma alışkanlığı da sizin, bizim öğrenmemiz gereken en doğru davranış kurallarındandır çocuklar. Telefon, tablet, bilgisayar, televizyon gibi birçok teknolojik alet çocuklar tarafından kullanılmaktadır. Çocuklar bu aletlerden özellikle küçük yaşlarda uzak tutulması gerekir. Sadece gerektiği zaman mecburi durumlarda kullanılmalı. Yani ders için kullanılmalı değil mi çocuklar? Ancak ilerleyen yıllarda özellikle ilkokul seviyesinde öğrenciler bu teknolojik aletleri kullanma zorunluluğu yaşar bizim yaşadığımız gibi. Bu sebeple bu teknolojik aletler bağımlılık oluşturmayacak şekilde sadece işimize yarayacak durumlarda kullanılması önemlidir. Bu ve bunun gibi birçok doğru davranış küçük yaşta öğrenmemiz gereken doğru davranışlardır. Evet, gelin isterseniz konumuzu bazı etkinliklerle pekiştirelim. Evet, etkinliğimize baktığımızda Bizden istediği güzel davranışlara olumlu, kötü davranışlara olumsuz yazmamız. Bakıyoruz. Öğretmen ders anlatırken balonla oynamak. Sizce olumlu bir davranış mıdır, olumsuz bir davranış mıdır çocuklar? Evet, öğretmen ders anlatırken balonla oynamak olumsuz bir davranıştır. Değil mi? Dersimizle ilgileneceğiz. Kantinde sıra olmadan alışveriş yapmak, bu da yine toplum kurallarına aykırı, olumsuz bir davranıştır. Hemen ne yapıyoruz? Önüne olumsuz yazıyoruz. Arkadaşlarına karşı nazik bir dil kullanmak. Ne demiştik? Hayatımızın her alanında nezaket olmalı. Bu olumlu bir davranıştır çocuklar. Arkadaşlarımın eşyalarını izin almadan kullanmak. Bu da bizim arkadaşlarımızla aramızı bozacak olumsuz davranışlardan bir tanesidir. Bu da olumsuzdur, evet. Öğretmeni kapıda beklemek. Ne yapacağız? Öğretmenimizi derse hazır bir şekilde sınıfımızda beklememiz gerekiyordu. O nedenle bu da olumsuz bir davranıştır. Geçelim. Yine aynı etkinliğimize devam ediyoruz. Okul panosundaki arkadaşlarımızın resmini indirmek olumsuz davranıştır, değil mi? Doğru bir davranış değildir bu da. Engelli arkadaşlarımızı oyuna almamak yine olumsuz bir davranıştır. Çünkü arkadaşlarımız arasında ayrım yapmamamız gerekiyor. Arkadaşlarımıza özel günlerde hediyeler vermek olumlu bir davranıştır. Bu bizim arkadaşlığımızı pekiştirir. Karşı cins arkadaşlarımıza oyuna çağırmamak, bu da olumsuz bir davranıştır. Arkadaş ayırmış oluruz yukarıdaki etkin bundaki gibi. Bu da olumsuzdur. Arkadaşlarımız arasında cinsiyet ayrımı, fiziki özellik ayrımı yapmadan oyuna hepsini almamız gerekiyor. Gelelim bir sonraki etkinliğimiz doğru mu yanlış mı etkinliği. Burada eğer ifade doğruysa D işareti koyacağız, yanlışsa Y işareti koyacağız. Bakalım, arkadaşlarımızın sırrını başka birine söylemek olumsuz bir davranıştır. Doğru değil mi? Bize biri sırrını söylemişse biz o sırra sadık olmamız gerekiyor. Kimseye söylemiyoruz. Evet, doğru bir davranıştır. Gelelim ikinci ifadeye. Olumsuz davranışlarımızı düzeltmek çok zordur demiş. Hayır, olumsuz davranışlarımızı düzeltebiliriz. Her şey bizim elimizde. Yanlış, istediğimiz zaman olumsuz davranışlarımızı düzeltebiliriz. Olumluya çevirebiliriz.
Bakalım bir sonraki ifademizde ne diyor? Olumlu davranışlar arkadaşlık ilişkilerimizi güçlendirir. Doğru değil mi? Biz eğer arkadaşlarımıza olumlu davranırsak karşılığında onlar da bize olumlu davranacaktır. Güçlendirir. Hediye, özel günlerinde hediye alırsak özel günlerimizde hediyelerle karşılanacağız. Oyunda ayrım yapmadığımız zaman biz de aynı şekilde olumlu davranışlarla karşılaşacağız. Bu da arkadaşlığımızı güçlendirir. Güzel. Bir sonraki cümlemiz, arkadaşlarımıza olumlu davranırsak onlar da bize olumlu davranırlar. Evet, yukarıdakiyle aslında aynı. Onu açıklarken açıklamış oldum aynı zamanda. Hemen devam edelim. Evet, doğru yanlış etkinliğimize devam ediyoruz. Olumsuz davranışlarımız bazı durumlarda herkese zarar verir. Olumsuz davranışlar nedir çocuklar? Zarar veren davranışlardır değil mi? O zaman bazı durumlarda değil her zaman zarar veriyor ki birilerine olumsuz oluyor. Bazı durumlarda değil her zaman zarar verebilir. Gelelim ikinci etkinliğimize. Arkadaşlarımızın olumlu davranışlarını örnek almalıyız. Evet, arkadaşlarımızın olumlu davranışlarını örnek almalıyız. Olumsuz davranışlarını ise nezaketle uyarmalıyız. Bir sonraki ifademizde olumlu davranışlar bizi üzer, olumlu davranışlar bizi üzer demiş. Olumsuz davranışlar ise bizi mutlu eder. Oysa bunun tam tersi değil mi? Olumlu davranışlar bizi mutlu ederdi. Olumsuz davranışlar bizi üzerdi. Bu yanlış bir ifade. Tam tersi olacak. Bir sonraki cümlemize baktığımızda olumsuz davranışlarda bulunan arkadaşlarımızı nazik dille uyarmalıyız. Biraz önce aslında şunu açıklarken onu da açıklamış oldum. Doğru. Bakalım, olumsuz davranışların sonucu da olumsuz olur. Evet, olumsuz davranışlarımızın sonucu da olumsuz olur her zaman. Evet, bu da doğru bir ifade. Gelelim bir sonraki etkinliğimize. Evet, bu etkinliğimizde ne hissedersin? Yüz ifadesini çiziniz demiş. Hemen bakalım. Birisi hastalandığımda bana geçmiş olsun derse ne hissederiz çocuklar? Mutlu oluruz değil mi? Hemen gülen bir yüz ifadesi çiziyoruz. İkinci cümlemizde birisi oyun oynarken beni oyuna almazsa ne yaparız? Mutsuz oluruz değil mi? Arkadaşımızın bizi oyuna almaması bizi mutsuz hissettirir. Yani olumsuz bir davranıştır bu.
Bir sonraki ifademizde birisi beni gördüğü zaman güzel sözlerle karşılarsa yine mutlu oluruz. Diğer ifademize bakalım. Birisi yaptığı kötü davranıştan dolayı benden özür dilerse bu da bizi mutlu eder, özür dilemesi. Bir sonraki etkinliğimize geçelim. Bu etkinliğimiz bir boşluk doldurma etkinliği. Bakalım yukarıdaki ifadelerden seçerek cümlemizi anlamlı bir hale getirelim. Nokta nokta davranışlar arkadaşlıklara zarar verir. Hangi davranışlar arkadaşlıklara zarar verir? Olumlu mu? Olumsuz mu? Olumsuz davranışlar değil mi? Olumsuz davranışlar arkadaşlıklara zarar verir. Bakalım arkadaşlarımızın olumsuz davranışları bizi ne yapar? Mutsuz eder. Devam edelim. Bir sonraki cümlemizi tamamlayalım. Sürekli olumsuz davranırsak arkadaşlıklarımız azalır ve nasıl kalırız? Bakalım. Yalnız kalırız değil mi? Diğer cümlemize bakalım. Hemen boşlukları dolduralım. Olumsuz davranış yapmadan önce ne yapmalıyız? Empati yapmalıyız. Yani kendimizi arkadaşlarımızın yerine koyup ne hissedeceğini düşünmeliyiz. Eğer bunu yaparsak zaten olumsuz davranmayız çocuklar. Arkadaşlarımızın olumsuz davranışı karşısında nokta nokta hakim olmalıyız. Nedir bu? Öfkemize hakim olmalıyız değil mi? Çünkü öfkeleniriz, sinirleniriz. Ama öfkemize hakim olacağız ve biz olumlu davranacağız. Devam edelim. Yaptığımız olumsuz davranışların nokta nokta katlanmak gerekir. Nedir bu? Neyine katlanabiliriz? Sonucu olur değil mi? Yaptığımız olumsuz davranışların, daha doğrusu yaptığımız her davranışın bir sonucu olur. Ama yaptığımız olumsuz davranışların sonucuna katlanmamız gerekir. Çünkü olumsuz davranışın olumsuz sonucu olur. Bakalım, her zaman nokta nokta davranış yapanlar herkes tarafından sevilir. Her zaman bakın olumlu davranış yapanlar herkes tarafından sevilir çocuklar. Devam edelim. Olumsuz davrandığımız fark ettiğimiz zaman nokta nokta gerekir. Ne gerekir? Eğer olumsuz davrandığımızı fark ettik, sonradan fark ettik. O zaman bunu telafi etmeliyiz değil mi? Bunu da özür dileyerek telafi ederiz. O zaman özür dilemek gerekir.
Devam edelim bir sonraki ifademizden. Olumsuz davranan kişilerle arkadaşlık yaparsak biz de zarar görürüz. Olumsuz davranan kişi bize de olumsuz davranacaktır ve bize de bu durum zarar verir. Ve son ifademiz, olumlu davranan arkadaşlarımıza fırsat buldukça nokta nokta etmeliyiz. Nedir? Yardım etmeliyiz, teşekkür etmeliyiz. Hangisi olur? Olumlu davranan arkadaşlarımıza teşekkür etmeliyiz, değil mi? Evet çocuklar, bugünlük konumuz bu kadar. Bir başka derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Olumlu davranmayı unutmayın.